Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karpuz paketi yani yaz rozeti açılımını yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeriği gayet iyi gibi duruyor yani. Aynen, burada kıyafetleri de var yani. Gözlük olsun, tişört olsun, terlik, mayo, sık şort.
Çakallarla yarışırız, para çok, para çok.
Üç renk silah güzel duruyor.
Kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede,
Rozet burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, açalım arkadaşlar. Ve hayırlı olsun. Böylece yaz rozetimiz eklenmiş oldu. Sonra bir rozet daha gelmesi lazım. Gelenler şöyle arkadaşlar. Mekanın eşyalarına bakalım. Evet arkadaşlar. Galiba verdikleri bunlar. Hepsi birbirine karıştı. Neyse buradan çıkışımızı yapalım. Verdiği kıyafetlere bakalım. Kostüm verdim ki. Arkadaşlar verdiği kollu mayo bu şekilde. Gayet güzel bence. Ayak terlik de verdi galiba. Aynen. Pantolon verdi mi? Pantolon olarak da şunu vermiş arkadaşlar. Desenli şort. Kazak tişört verdi mi?
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde, çekemeyen çok çok.
Çekemeyenimiz gerçekten çok ya.
Para bizde,
Bunu vermiş olması gerek. Hiç orada bir tane saç vermişti galiba ya. Hı, burada. Şu saç güzel. Bir de gözlük vardı galiba. Ya yanlış görmediysem eğer.
Çakallarla yarışırız, para çok, Sosyeteye karışırız, kaliteyiz
Para çok. Ha, bir bunu verdi, bir bunu verdi. Aynen, o bayağı uyumluymuş.
Bomba gibi geliyoruz, ederiz. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var? Söyle söyle.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler.